Bu hafta kanalımızda belki de hayatımızın en temel unsurlarından birine, paraya odaklanıyoruz. Para sadece bir değişim aracı değil, aynı zamanda bir toplumun, bir medeniyetin ve hatta insanlığın evriminin bir yansıması. Hazırsanız abone ol tuşuna basarak bu uzun ve ilginç yolculuğa birlikte çıkalım. Bir düşünün, sabah kahvenizi alırken, markette alışveriş yaparken ya da kirayı öderken kullandığımız bu şey aslında ne? Para, en basit tanımıyla değişim aracı, hesap birimi ve değer saklama aracıdır. Ekonomik işlemleri kolaylaştırır, toplumların işleyişini sağlar. Peki bu kadar temel bir kavram nasıl ortaya çıktı ve nasıl bugünkü halini aldı? İlk insanlar ihtiyaçlarını takasla karşılıyordu. Bir marangoz yaptığı sandalyeye karşılık çiftçiden tahıl alıyordu. Ancak bu sistemin büyük sorunları vardı. Takasın gerçekleşmesi için iki tarafın da birbirinin sunduğu şeye ihtiyaç duyması gerekiyordu. Buna çifte ihtiyaç uyumsuzluğu denir. Ayrıca değer hesaplamak da zordu. Bir keçi kaç çuval buğday ederdi? Üstelik büyük ya da bozulabilir malları bölmek ve taşımak neredeyse imkansızdı. Yani takas pek de pratik değildi. İnsanlar zamanla herkesin kabul ettiği değerli nesnelere yöneldi. Baharat, tahıl, hayvan postu, hatta deniz kabukları. Özellikle kavri kabukları milattan önce iki binlerden itibaren Afrika'dan Asya'ya kadar para yerine kullanıldı. Küçük, dayanıklı ve sahtesi zor yapılırdı. Fakat ticaret büyüdükçe bunlar da yetersiz kaldı. Daha standart ve güvenilir bir sisteme ihtiyaç vardı. Bu noktada sahneye Lidyalılar çıktı. Milattan önce yedinci yüzyılda tarihin ilk resmi madeni paralarını bastılar. Altın ve gümüş karışımı elektrumdan yapılan bu paraların üzerinde bir aslan başı vardı. Bu sembol, bu para kralın güvencesi altında demekti. Artık tartmaya gerek yoktu. Ağırlığı ve saflığı belliydi. Böylece ticaret hızlandı, güven arttı. Kral Alyattes'in oğlu Kreosos, yani batıda bilinen adıyla Krezüs, saf altın paralarıyla ün saldı. Bugün hala kullandığımız Krezüs gibi zengin sözü de buradan gelir. Roma döneminde ise mani kelimesi paraların basıldığı Juno Moneta tapınağından türedi. Ama madeni paraların da bir sınırı vardı. Tonlarca parayı taşımak hem zahmetli hem de riskliydi. Çözüm kağıt paraydı. İlk örnekleri dokuzuncu yüzyılda Çin'de görüldü. Tüccarlar ağır metalleri taşımak yerine yazılı senetler kullanıyordu. Song Hanedanlığı döneminde hükümet destekli banknotlar basıldı. Bu dünyanın ilk resmi kağıt parasıydı. Marco Polo bu sistemi Avrupa'ya anlattığında büyük bir hayranlık uyandı. Yine de Avrupa bu fikri ancak yüzyıllar sonra benimsedi. bin altı yüz altmış birde İsveç, kağıt parayı kullanan ilk ülke oldu. Başta güvensizlik ve sahtecilik sorunları vardı ama zamanla tüm dünyaya yayıldı. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde ülkeler paralarını altına bağladı. Altın standardı denilen bu sistem uluslararası ticareti kolaylaştırdı. Fakat savaşlar ve ekonomik krizler bu düzeni sarstı.
İngiltere bin dokuz yüz otuz birde, Amerika ise bin dokuz yüz otuz üçte altın standardını bıraktı. Bunun yerine fiat para dönemi başladı. Yani paranın değeri artık altına değil, devletlerin güvenilirliğine bağlıydı. yirminci yüzyılda bir başka dönüşüm daha yaşandı. Kartlar. Önce kredi kartları, ardından banka kartları hayatımıza girdi. Artık cebimizde nakit olmasa bile alışveriş yapabiliyorduk. Sonra internet devrimiyle online ödemeler ve mobil cüzdanlar geldi. Paranın fiziksel haline dokunmadan tek bir tıkla ödeme yapabiliyorduk. Ve iki bin dokuzda sahneye çıkan Bitcoin tüm kuralları yeniden yazdı. Blockchain teknolojisi sayesinde aracısız, bankasız ve tamamen dijital bir para modeli doğdu. Kimileri için finansın geleceği, kimileri içinse büyük bir risk. Ama kesin olan şu, kripto paralar klasik para anlayışını sorgulayan yeni bir dönemin kapısını araladı. Bugün geldiğimiz noktada paranın şekli sürekli değişiyor. Fiziksel banknotlara neredeyse dokunmuyoruz. Bir dokunuşla ödeme yapıyor, mobil uygulamalarla transfer yapıyoruz. Yakın gelecekte Merkez Bankası dijital paraları ve finansal teknolojiler gündemimizi daha da meşgul edecek. Ancak bu beraberinde yeni soruları da getirecek. Güvenlik nasıl sağlanacak? Devletlerin kontrolü artacak mı? Mahremiyetimiz ne olacak? Paranın tarihine baktığımızda şunu da görüyoruz. Takastan dijital cüzdanlara uzanan bu serüven sadece ekonomiyi değil, medeniyetleri de şekillendirdi. Para her çağda değer, emek ve güvenin sembolü oldu. Peki sizce bir gün elimizde hiç dokunamayacağımız, tamamen dijital bir parayla yaşamak mümkün mü? Yoksa o gün geldiğinde paranın anlamı da değişmiş mi olacak? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.